Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dört haftanın ilk takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dördün son mavi kaptanlığını kazanan isim Kerem oldu. Kerem kırmızı kaptan olarak Semih'i seçti ve kaptanlık düellosunda kazanan isim Kerem oldu. Kerem takıma son olarak aldığı Eda'yı kırmızı takıma gönderirken Alper'i de kendi takımına aldı. Böylelikle bütün kızlar kırmızı takımda toplanmış oldu. Eda ve Beyza arasında bir gerginlik vardı. Bu gerginlik devam ediyor ve araları pek düzelecekmiş gibi de durmuyor. İlk takım oyununda takımlar düello şeklinde yarışacaklar ve verilen ürünle her yarışmacı bir tuzlu bir tatlı tabak çıkaracak. Toplamda sekiz yemekten beş tanesini daha başarılı yapan takım haftanın ilk takım oyununu kazanan taraf olacak. Mavi takım ilk başta da daha güçlü olmuştu. Alper'le Eda'nın değişmesiyle beraber daha da güçlü oldular. Her yarışmacı tatlı yapacağı için Beyza ve Eda ikisi de tatlıda iyiler. O anlamda kırmızı takımın bir avantajı olabilir. Ama mavi takımda Onur, Kerem ve Erim tatlı tuzlu her tabağı başarılı şekilde çıkarabiliyorlar. O yüzden haftanın ilk takım oyununu kazanan tarafın mavi takım olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.